Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde burada bir tavşan bir de götü büyük göbekli bir adam yaşıyormuş. Ben ne güzel çakıyorum öyle. Hey dostum, ben burada yatmaya çalışıyorum. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Bana bak dostum, benim burada başımı ağrıtıyorsun, sen ne yaptığını zannediyorsun? Burada benim yaşam alanım. Ben burada yaşıyorum. Lanet olsun cana cehenneme. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Seni aşağı tavşan. Seni ana sikim. Tipine bak. Seni göbeğimin altına alırsam götümün altında ezerim. Hey ahbap, ben gidip yatacağım, beni rahatsız etme. Çabuk defol git buradan, senin kafasından kırarım. Ben burada yaşıyorum. Tamam mı dostum? Şimdi seni buraya gömeceğim dostum. Bak dostum, benim canısını sıkma, senin kafasından kırarım. Bu elimdeki avucu da var ya, senin kulağından sokarım, cigerinden çıkartırım. Lanet olsun dostum. Allah bela versin senden. Bırak burada yatayım kendime. Dur sana bir... Tut. Hey tavşan kardeş, sana bir sürprizim var. İyi izle şimdi. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Hayır istemiyorum. Ya da tamam ver. Olabilir. Göster. Al şimdi hemen gösteriyorum. Bak şimdi sürpriz. Ça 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 ça. Gördün mü sürpriz nasıl?